Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte spora kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama önce şunu bir etkileyelim, evet. Şunu, şunu etkileyeceğiz, evet. Şunu bir etkileyelim ki yanımızda dursun. Sıkı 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 sıkı. Tamam, sen yanıma gel. Bir dakika, şunu da yanıma. Şu, dur, şunu, evet, şunu. Bunu konuşacağız. Gel. Ee, öst öst benim be. Kaç. Sesle. Ana bakın. Daha tıkla. Bu ne lan? Alfa'la güç var. Saldırın lan. Bakın hop hop. Bayağı etkilendiler yani. Dost muyuz? Sikeceğim. Bakın şimdi hop. Öz kaç kaç. Kanka kaç. Kanka. Kanka. Kaç. Ay. Allah mesela sen. Ne biçim uzaylı lan? Abi ben bir şey yapmadım. Abi abi gelme bak, sıçarım bak ağzına yüzüne. Tövbe tövbe. Çok kötü bir başlangıç oldu ya. Evet gerçekten. Bu sefer kendimizi bayağı bir değiştireceğiz arkadaşlar. Bayağı bir. Yani gerçekten bu hal çok kötü. Mesela dur. Kendimizi baştan yaratacağız. Ya bir sus. Şunu vereyim. Canım kuyruklarda. Uf. Evet dur. Dur. Ya kardeşim sen dur ha. Sen in. İndir indir. Kuyruğu indir. Şöyle ayarladım bakalım. Ee, bu ne diyor? Ee, iyi bir şeymiş. Şöyle bir şey yaptım.
Daha iyi. Uf. Az korkutucu olduk ya. Neyse. Kaslarımızı geri alalım. Şöyle. Yok. İlginç oldu. Biraz da boyumuzu azaltalım. Ayaklar az geri. Tamam. İşte bu. Böyle. İşte bu ya. Yok şöyle mal, mala benzedik şu. Sen in. Sen şöyle düzel. Tamam. Dik duruşlu. Her zaman dik dur koçum. Nasıl ya? iki yüz vardı abi orada. Neyse D N A kazanalım bari. Bir de rengimi değiştireceğim artık. Bıktım ben bu maviden. İlginç oldu. <laughs> Base. Base yok. Önce bir renk değiştirelim. Pardon. Evet önce bir renk değiştirelim. Rengimiz kırmızı olsun. Saf kırmızı. Şu desenli. Evet biz buyuz. Okeyle. Pardon. Hepsinin adı Şakir. Şakir dokuz. <laughs> Bayağı bir Şakir olduğunu artık bilmiyorum. Alın lan alın. Bugün bayağı bir gelişeceğiz arkadaşlar. Ama siz tabi on on beş dakika göreceksiniz. Ben bayağı bir keseceğim o yüzden. Yani. İyi. Al bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Hadi. Nedir bunlardaki çiftleşme merakı ya? Durmadan çiftleşiyorlar birader. Bunu <gasps> işte bu. Artık bakayım. Hmm, götümüze mi takacağız? Artık bunlarla uçuyor muyuz? Ne yapıyoruz bilmiyorum ama güzel gibi gözüküyor. Öf. Bakayım. Uçuyoruz galiba. Bakayım. Sprint diyor. Hız diyor. Ble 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 ble. O ne? Anam, babam, dayım, o ne lan gidiyorum ben. Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimle yol alırım. Beni gören <laughs> ne diyorum lan ben? Beni bırakmıyor. Bırak. Sıçarım ağzına yüzüne bırak.
Ananı avradını yedi sülalenin. Ah. Ya bir siktir git ya. Can az mıydı onun? Dur dur dur. Us değil değil, koş koş. Kaç lan kaç. İçer lan bunlar bizi yer lan. Ah, siktir ama ya. Hayır. Tekrar doğdum ve bir daha büyüklere çatmayacağım. Gerçi o bana çattı. Ben gelişip geleyim bayağı bir ya. Üf, yok bu çok uzun sürüyor bu seri yoksa. Vur oğlum vur. Vur hepsini şerefsiz hepsini. Vur hepsini hepsini. Kaç oğlum kaç. Davetsiz misafirler geldi kaç. Aferin takip et. Yok bir daha gitmem. Kanka ölmedin değil mi lan? E, aferin yanında gez böyle. Gel şu taraflara gidelim biz. Bu ne lan bu ne biçim tip böyle, bunlarla arkadaş olmak istiyorum. Uba uba. Ay sana ben sana çok meraklıydım. Olmazsan olma. Gel gerizekalı. Bu ne ya? Dalalım biz bunlar. Vurun kopa. Alırız lan ikimiz hadi. Ne oldu lan ne oldu? Ye kanka ye, karnımız doysun ye. Gidemiz bayram etsin. Bizim salak gitti yine öldü. Bunlar da benim peşimde. Gel gel gel. Neyse dur. Şurada iyileşip geri gideceğim. Geldim sen Hüsam. Geldim Allahu Ekber. Hadi alfa da alıyoruz. Hadi bismillah. Hadi hadi alırız alırız. Alırız hadi dal vur lan vur köpeğe vur. Aldık ve daha da büyüdük. Evrimleşiyoruz. O ne lan? Ne oluyor lan bana? İki tanesini devirdim. Beynim oh oh. Beynim çıktı. Sıçarım lan ağzınıza. Bu sefer ben beyniyim. Hadi bunu ne yapacağız? Oh beynim çıktı beynim. Ne var ne yok alıyorum maş maşallah. Güçlendik iyice, daha da güçleneceğiz. Şunu yalan. Ha yanımızda bir arkadaş daha alabiliyoruz. Bakın şurada pekmek yazıyor işte. Şu an yuvamıza gidip bir arkadaş daha alacak. Evet. Evet. Dört kişi olduk. Nasıl olduk bunlar? Bu, bunun, bu da gelip duruyor arkamızdan. Bu baby ama geliyor. Az önce beni fırlatan buydu. Ona hiç bulaşmayacağız. Gidiyorsun tabi. Bu her yeri yıkıyor. Biz buna hiç, hiç bulaşmayalım. Kaç kaç geliyor. Şunu açacağız. Hem onların canı bizden on daha eksik. Bir de maymun bunlar. Dövelim bunlar. Yiyin lan hepsini hepsini yiyin. Bu bize daldı hayırdır lan sen kimin kafasındasın hayırdır ne kafasındasın? Kemçuk ağzı geberdi. Kaçın. Bunlar da alıyoruz oğlum biz gidip ötekiler de aldı bizim mallar. Neyse ben bunların tek başıma. Yok geldiler iyi. Bundan ba ele başını öldürdüğümüz için bunların hepsi birden kayboldu. Biz kazandık. İşte bu. Böyle fethedeceğiz. Şuna ulaşacağım, bitireceğim videoyu, o yüzden ondan kesip kesip duruyorum, anladınız? Şu an yine keseceğim. Tüm arkadaşlarım öldü. Tek ben kaldım. <laughs> Ailemi bulmam gerek. Şundan da bizim bol bol sürü yapmamız, yani yavrulamamız gerekiyor. Bundan dolayı ben geliyorum. Saldırı! Seferoğullarına tüm sülale gidiyoruz. Hadi bakalım. İnşallah ölmeyiz. Aha bunlar da saldırın! Dikin bunları hadi. Dikin lan hepsini, hepsini dikin. Evet arkadaşlar geldim. Dediğim gibi bir çıkıp girmek zorunda kaldım. Çünkü videoda böyle oluyor hep ya. Birinci video ciddi. Şunu öğrendim. Bunlara basınca basıp gidebiliyorum. Ne oldu? Bir şey geldi. Etrafa bir şey geldi. Göktaşlar düşüyor. Şuna dalmayacağım. Şuna dalacağım. Tabii orada değiliz. Orada değil, tamam. Alfa Blue. Dal lan dal, ölürse görelim lan. Dal. Fıstık cıstık evleneceğiz. Evleneceğiz, evleneceğiz. Oh oh evleneceğiz. Şu an ne olduğunu anlamıyorum. Bir soru işareti çıktı. Bir şey oldu. Bir tuhaflık var. Galiba oyun bozuldu. <laughs> Bir dakika. Bozulmamış. Adam yumurtayı sıçtı bıraktı. Bozuk yok. Normal. Bu ne? Nasıl bu ne? İşte kanat kanat kanat, tamam tamam. Tamam adam hızlı veriyorsun, ayaklarda dur şöyle. Ha, bunlardan birini alalım da kuyruğumuzu falan korusun. Uf işte bu.
Yok. Şurada dursun, evet. Kodunuzda oturtun. Hepsinin adı Şakir dokuz, hiç ellemiyorum. Bu zehir atıyormuş. Şuna basınca fıçık diye böyle zehirler dağıldı. Orayı tam başlatacaktım, bitti erkenden. Buyurun tamam, bir dakika. Olmuyor. Aileden bir yanında geçsin. Ne anlamaz, kaybolursun. <laughs> Şaka şaka. Tehlike altında olan. Dalın lan. Dalın. G L G'si içlik demek. O kadar. Ne doğru bu da bak. Onu da kullanamıyorum, niye bilmiyorum. Tamam neyse hadi gel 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 gel. Kaç imdat imdat. Benim eve gitmem gerekiyor. Hayır. Arkadaş gitti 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 gitti. Ben eve gelince o da gelecek. Ben eve gelince o da gelecek. Kesinlikle. Gel hadi. Lütfen. Hayır. Geliyor mu? Geldi mi? Oh. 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 Bir daha böyle yapma, tamam. Neyse. Biz adamları bulup gelelim. Akıllılık mı bilmiyorum ama buna dalasım geldi. Bakın zehir. As. Neyse. Zehir. Zehir. Alırız bunu. Biz bunu alır, ondan sonra kaçarız herhalde. Direkt mi kaçsak? Kanka kanka ne yapıyorsun kanka? Kanka dur kanka dur gelip. Evet kanka aynen kaç kanka kaç. Kanka kaç kanka kanka kanka. Kaçtın değil mi lan? Helal be, Allah kaçamaz. Yürü bas bas. Adamsanız gelin lan. <sighs> Gelemezsiniz değil mi? Merhaba küçük bacaksız. Şuraya kadar gelemeyeceğiz anlaşılan. Neyse bayağı bir ilerleme kaydettik. Evet arkadaşlar, bugün benim sonuna kadar bu tarz videoların gelmesi aşağıdan like atıp kanalımıza abone olup yukarıdaki çıkan i butonundaki video bir, bunun bölüm, birinci bölümdeki birinci bölümünde olan videoyu izleyebilirsiniz. Bunun birinci bölümünü eğer oraya koymazsam mutlaka yukarı, yani video sonunda çıkan iki bu düğmeden birini mutlaka koymuşumdur. Onlara gidip izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir de istediğiniz yükleyemediğiniz bir oyun varsa ben araştırır bulurum. Onu da söyleyeyim. Yani Bir arkadaşımız vardı. Hatta şunu bir şey yapalım. Bir arkadaşımız vardı. Ninjago'yu yüklememi istedi. Ben de yükledim. İnşallah izlemiştir. İnşallah memnun kalmıştır. Gidip izlerseniz çok sevinirim. İzlerseniz çok sevinirim. İsterseniz siz de yükleyebilirsiniz o video sayesinde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay demek istiyorum ama gidemiyorum çünkü yumurtluyoruz. Bir dakika. Lan ne kadar saçma oynuyor. Oyna demiyorum ama bu arada. Ne kadar saçma oynuyor diyorum. Yeni özellik yok. Böyle yapalım o zaman. Bir dakika. Bir dakika. Şu ağzımızı ağzımızı bir değiştirelim abi. Bu ikinci seviye veriyor. Bu bu bir, bu iki. Bunu alıyoruz o zaman. Uf, çok iyi. Evet arkadaşlar, bir, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.